Göynük Köyü Muhtarlığınca geleneksel olarak her yıl düzenlenen Bağ Bozumu ve Üzüm Festivali'nin beşincisi Göynük Köy Meydanı'nda yapıldı. Göynük Köy Muhtarlığı ve Göynük Kooperatifçiliği tarafından köy meydanında düzenlenen festival, Türk şehitleri için saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Köy muhtarı İhsan Eron, köyde yetiştirilen üzümlerin tanıtımının yapılarak köy ekonomisine katkı sağlandığına değinerek ayrıca bölgenin modern bağcılığa önderlik ettiğini ve bunun sonucunda ekonomiye katkı sağladığını belirtti. Bu yıl beşincisi düzenlenen festivalde birçok farklı üzüm çeşidinin bulunduğunu ifade etti. Festivaldeki en iyi üzüm yetiştiriciliği yarışmasında ilk üçe girenlere hediyeler verildi ve davetlilere çeşitli ikramda bulunuldu. Festival programı akşam saat yedi buçukta Türk Sanat ve Türk Halk Müziği sanatçıları vereceği konser ile sona erecek.